Yok canım.
Yok canım.
Hem zaten sezon ortası alışveriş için en ideal zaman.
<laughs>
Canım, iyi misin? Aa, ne oldu senin yüzüne? Annen falan burada mı senin?
Orada.
Gel, annenin yanına gidelim, gel. Başak, bunlar kendiliğinden geçmez değil mi?
Yok ya böyle ayaküstü de olmaz ama. Dur bakayım, yanımda bir krem var benim. Merhaba. Merhaba. Ee, bu krem oğlunuz için. Ee, gece yatmadan önce yaraların üstüne sürüp iyice yedirirseniz iyi gelecektir.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bakın bu benim kartım. Üstünde adresim yazıyor. Baktınız düzelmedi, beni bulun, ben size yardımcı olurum.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi kızlar.
Kızım, acı çekiyorsun sen. Hem de büyük bir acı. Canın çok yanmış senin.
Canım nereden çıkardınız? İyi, iyiyim ben, gayet iyiyim ben yani. Bir şeyim yok.
Ben dilindekine değil, gözlerindekine bakarım. Bırak bu kadar üzülme, gitsin.
Kim?
Seni terk eden, söz verip de yarı yolda bırakan. Yok mu öyle biri?
Pelin, kız ben korkuyorum, her şeyi biliyor bu.
Yüreğine hançer saplamışlar sanki senin.
Başka ne görüyorsun?
Sebepsiz değil bunlar. E sen de zamanında birinin yüreğine hançer saplamışsın. Yakmışsın, yıkmışsın. Seversen sevilirsin, üzersen de üzülürsün. Kimin kalbini kırdıysan git bul onu. Yüreğindeki hançeri çıkar, yaralarını sar, özrünü dile. Seni affettim demeden de peşini bırakma. Yoksa ömür boyu yalnız kalırsın.
Ha kızlar bilirsiniz ben böyle şeylere inanmam ama kadın resmen kalbinin röntgenini çekti, eline verdi.
Kalbine hançer saplamışlar ama sen de birine saplamışsın dedi. Tas zaman bunu dedi.
Aynen.
Ben de ona takıldım ya zaten.
Bu da demek oluyor ki sen birinin ahını almışsın.
Kızlar aşk haritamı en iyi siz biliyorsunuz. Ya ben hep terk edilmedim mi? Birini üzmüş olmam imkansız.
O da doğru. Hep seni üzdüler onlar. Bu değil.
Ama bir de sana aşık olup karşılık göremeyenler var değil mi? Hani platonikler, reddedilenler falan.
Oo, onlar saymakla bitmez.
Ya onlardan birini üzmüş olamaz mısın? Hı. E bence bir düşünelim.
Kızlar bir çocuk vardı Zafer diye. Böyle kısa boylu bir şey.
Okul çıkışlarında peşimize takılırdı o bizim. Böyle onu atlatacağız diye canımız çıkardı. Aa.
Bir de Berk vardı. Hani Skoda bacak falan diyorlardı.
Ay evet ya. Okulda bütün gün futbol oynayıp ter kokardı. Gördüğümüz zaman yolumuzu değiştiriyorduk. Yok yok o değil. Sonra bir çocuk vardı böyle hımbıl, sivilceli, sünepe bir şey. Ya beni görünce böyle ağzı açık ayran budalası gibi bakardı, hatırlamıyor musunuz? Ya özel uşak gibi kullanırdık. Bütün işlerimizi yaptırıyorduk.
Aa, ne saf çocuktu o ya. Neydi ismi? Tonguç. Tonguç, Tonguç mu?
Aa, evet evet Tonguç ya Tonguç.
Hayır Tankut'tu o. Sen hatta adıyla dalga geçip gülerdin hep.
Ay hep işlerini yaptırırdın, köle gibi kullanırdın çocuğu.
Kesin o.
Ne kadar acımasızmışsın Pelin ya. Ha bir insana bu yapılır mı?
Aa, şu ağızlara bak ya. Sanki hepsini ben kendim yaptım. Ödevleriniz yapılırken, işleriniz yapılırken iyiydi ama.
Aa ben acıyordum be. En çok ikiniz uğraştınız çocukla.
Şimdi bizim de ufak tefek hatalarımız olmuş olabilir Simay.
Ufak tefek.
Hı.
Çocuğa son darbeyi ikiniz vurdunuz, hatırlatırım.
Vallahi beni Başak zorladı. Tuttu kolumdan biraz eğleneceğiz dedi, yanına götürdü çocuğun. Ha ben ne bileyim böyle bir şey yapacağını.
Ya sen ne kadar satıcı bir insanmışsın Simay. Ne kadar satıcıymışsın ya Pelin. Sen demedin mi çok sıkıldım kurtarın beni diye. Biz de o yüzden şey yaptık. İkimiz yaptık Simay.
Öyle olmuştu değil mi?
Tankut. Tankut. Sen hala oturuyor musun ya? Ay Allah'ım aklı fikri hala midesinde.
Bir şey mi yapmam gerekiyordu?
Bir şey mi? Yo yani... E, afiyet olsun.
Harekete geçmen gerekiyor. Hem de hemen.
Hangi konuda?
Pelin konusunda sen bizim fark etmeyeceğimizi mi zannettin? Seviyorsun onu. Değil mi kız Simay? Sen de bir şey söylesene.
Ya evet. Seviyorsun. Hem bunun herkes de farkında, herkes biliyor.
Yok canım öyle bir şey.
Aa.
Yani sevmiyor da değilim.
Yani.
Ama arkadaş olarak yani.
Yeme bizi. Utanma utanma. Ya aşk bu çok güzel bir şey aşk. Madem seviyorsun çık karşısına takır takır söyle.
Nasıl yani?
Aşkını itiraf et.
Ben yapamam ki öyle bir şey.
Aa niye?
E bakalım o da bana karşı...
Oğlum, kız aşık sana. Değil mi kız Simay?
Hı. Ha, öyle. O da seni seviyor, sana karşı boş değil.
Gerçekten mi?
Hem Pelin ne der? Aşk cesaret ister değil mi?
Hı.
Sen de cesaretini topla. Çık karşısına haykır aşkını. O çılgınsa sen ondan daha çılgın ol hadi. Seviyorsan git konuş bizce.
Ben seni çok seviyorum Pelin Seyhan. Aşığım sana.
İy, çok acımasız davranmışız ya. Şimdi olsa asla böyle bir şey yapmam.
Ergendik, uçarıydık. Ha, nereden bilelim biz böyle olacağını?
Hayvanmışız be hayvan. Ne ergeni ne uçarısı. Adam tıp bıraktı bizim yüzümüzden, tıp.
Aa, ben size uydum bir kere.
Hep kötü biz olalım zaten Simay. Aferin.
Ya kızlar bir de iyi tarafından bakalım. Yani Tolga beni sevmediği için terk etmedi. Üstümde lanet olduğu için gitti.
Aynen.
Bravo.
Yani hepsi benim suçum. Kızlar benim bir an önce Tankut'u bulup kendimi affettirmem lazım.
E, iyi de adam o günden sonra okulu bırakıp bastı gitti. Nereden bulacağız ki?
Hı. Kızlar, kutuplardaki penguen ailesini bile online izliyoruz. Yani il sınırları içindeki birini mi bulamayacağız ha? Aşk olsun. Hı. Tankut Yılmaz. Arıyor. Evet, arıyor. Buldu, işte buldu.
E, iyi de nereden bileceğiz ki hangisi bizim Tankut?
İşte öyle.
Siz İstanbul Tıp Fakültesini okumuştunuz değil mi?
Evet, dört sene dirsek çürüttüm.
İyi de tıp altı sene.
İşte hızlı okudum. Böyle süper zeka gibi bir şeydi.
Ee, siz uzmanlığınızı yaptınız mı?
Tabii kalp cerrahıydım. Yani bir nevi aşk doktoru gibi bir şey, anladın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.